Merhaba arkadaşlar, ben Atakan, bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Eğer daha çok Happy Wheels videosu gelmesi istiyorsanız like tuşuna abone olmayı unutmayın. Neyse, bugün sizlerle oyundelisi haritalarını oynayacağız. Evet. Neyse, başlayalım. Önceden ben bu haritayı oynamıştım. O yüzden bir ah bilgiliyim diyecektim de kafaya mızrağı yedik. Neyse, başka haritalara bakalım. Sadece o haritayı oynamıştım. Bunları bilmiyorum. Ha, böyleymiş. Ha, sevdim bunu. Tekrar. Tekrar. Hazır mısın? Ah. Neyse, çıkalım. Bu biraz da beceri isteyen bir oyun. Pogo Fire diyordu herhalde. Pogo. Ana. Hop. Tamam. İlkinden ah geçtik diyecektim ya. Kılıca saplandık. Neyse, şöyle hemen hızlı hızlı haritaları yapmak istiyorum. Ha, bunu seviyorum. Neymiş? Gövde düşerken C T R L basılı tut. A, C T R L basılı tut diyor. Evet. Bu da benim mantık hatam. Ay, yine mi? Auto atarsan gebertirim. At lan hadi at. Öldür beni. Aha, gol girdi hadi. Öldür beni lan. Adam yap. Ha bak, ben böyle haritaları seviyorum. Tekrar. Şöyle, şu neymiş lan? Şöyle bir adam gövdesi yaptık. Yüz olarak tek kaş. Ne yapıyoruz ya? Tek kaşlı berfin mi yapıyoruz? Neyse. Evet, şu anda bacaklarımız yok. Evet. Tek kaş haritası. Keko. Oyundelisi Fire iki. Eğer arkadaşlar böyle güzel beğeni gelirse Enes Batur için hazırlanmış haritaları da çekeceğim. Ve e, böyle elli aboneye özel güzel bir e, video çekeceğim. Evet, şu anda çocuğumuza, veledimize güzel bir hmm, ne diyeyim, balta saplandı. Evet, biz de üstünden geçiyoruz. Oh be, bunu da aldık. Kafasından patlattık. Oha, kafasında böbrek var. Çok ilginç. Oo! Ama çok harika taktik yaptı. Neyse arkadaşlar. Hmm, ne diyordum? elli abone özel sürpriz bir video hazırlayacağım. Böyle ee, montaj gibisinden.
Bence şu adamı öldürecektik gibi. Neyse, bunu da yapamadım. Pogo. yirmi üç Nisan demiş. Of. Oo, ulan şanssızlığa bak ya. Neyse, tekrar yapıyorum. Ah, o tamam, çocuğu devirdik. Çocuğun şöyle bir üstünden mi geçsek? Hayır, üstünden geçmeye gerek yok. Evet, kılıç oraya düştü. Sen nasıl adamsın lan? Çocuğuna kılıç veriyor. Yok, çocuğuna hiçbir şey vermemişti. Ben yanlış gördüm. Of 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 of, bacaklar gitti valla. Bacaklar gitti, senin yüzünden gitti. Zıp zıbım da gitti orada ya. Neyse, kaçış diyor. Kaçışı da yapalım hemen. Aa, bunu aynen, ben buna benzer bir harita vardı, çok sevmiştim. Aynısı tekrar karşıma çıktı. Böyle arkadan e, bıçak geliyordu. Bu ne ya? Bacağı kopardı valla. Of. Yaşıyor muyuz acaba hala? Yaşıyorsak iyidir dedim de yok, yaşayamadık. Neyse. Uçan Z. Ha evet, biliyorum. Uçan Z başlasın. Oha, troll yapmış adam bize. Bir velet. beş yıldız please. Neyse hadi biz de verelim gitsin. Oyundelisi free kick. Hemen bakalım. Ya yine mi bu ya? Tuttu, neyse. Şöyle voley, voley bakalım. He, güzel. Golmüş. Gol attık, güzel. Evet, bu haritayı da böylelikle tamamladık. Ve şu an beş dakika olmuş, iyi. Hemen böyle hızlı hızlı geçiyorum ki güzel olsun. Oha, çocuğun eline çocuğun eline bıçak vermişler. Satır yok. Satır vermişler, neyse. Hemen şöyle güzel bir haritaya devam ediyoruz. Evet, o tuvalette sıçan adam.
Evet, bacağını kopardık şu an. Oo, patlattık adamı. Oha, adam hala geliyor. Lan yeter lan. Sıçan adama saygınız olsun lan. Neyse. Troll demiş. Bakalım. Hemen şunu alalım. Oha. Vay, bunu da troll yapmış ha. Bu sefer oldu. Evet, on saniyemizi aldı bu da. Hemen böyle hızlı hızlı haritaları tamamlayalım ve güzel bir video hazırlayalım. Hemen. Evet, tuzaklı yol, geri git. Canlı ee, okuyamadım ya. E, mazur görün. Evet arkadaşlar. Ee, bir istek üzerine, yani hayranlar, hayranlarımla konuşurken, yani bir istek üzerine arkadaşlar e, Zula'da çekeceğim. Öyle izlenir dediler bana. Ben de o yüzden çekmeye karar verdim Zula'yı. Tamam. Çocuk öldü, sorun yok. Oha, troll diyor. Kolum koptu benim ya. Ah, tamam, ben yaşadım. otuz bir saniyede bitirdik. Free kick sekiz demiş. Aa. Dur bakayım, tekrar yapalım hemen. Aa, yanlış olmadı. Ama girerse vay şerefsiz. Olur dedim, olmadı. Test turu. Test sürüşü. Evet, başlıyoruz. Güzel dört çarpı dört arabamızla. Çok şekiliz. Evet, araba harika gerçekten de. Evet arkadaşlar, sekiz dakika olmuş. F P S bayağı iyi. Şu an Aa, bak şimdi bunu yapmayacaktım bana. Geçerim ben yani. Dur. Geçeceğim. Geçeceğim. Evet, geçiyoruz. Geçeceğiz. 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 Geçemedik. Neyse arkadaşlar, sekiz dakikamız var hala. iki oyun daha oynayabiliriz. Jetpack oynayalım. Hemen. Jetpack diye. Hard demiş. Bir jetpack yapalım. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi eğer böyle bayağı isterseniz e, Happy Wheels videosu çekerim. Tabi e, siz öncelikle arkadaşlar videoyu beğenmeniz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, ben de yine saçmaladım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.